2. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
Tubi biraz rahatsız.
Evet.
Rahat hareket edemiyor, oturamıyor, kalkamıyor. Hiçbir şekilde doktora gideceğiz. Doktorumuzun gelmesini beklediğimiz için gidemedik daha. Ama şöyle bir şey var. Video neden çekiyorsunuz diyorsunuz. Gerçekten hala video niye gelmedi diyen arkadaşlarımız var. Tubi ablanız da siz merak etmeyin, üzülmeyin diye bir video çekelim dedi.
Evet.
Biz size Efe'nin oyuncaklarını, yani Efe'nin doğum günü hediyelerini göstermemiştik neler olduğunu.
Evet.
Efe'nin bütün hediyeleri burada bu arada.
Kaç gündür onu yapacağız da ben de biraz kötüyüm. Belimi incittim. Onun için hep böyle şey kaldı. Ben de hoverboard denemek istiyordum.
Ama <laughs> maalesef deneyemeyecek.
Ama sanırım deneyemeyeceğim. <laughs>
Efe hatta oyuncakları ve hediyeleri açmadık diye biraz üzüldü bile. Ama şimdi sıra geldi. Bugünkü videomuzun konusu da bu oldu tabii.
Evet.
Aynen.
Şimdi o zaman ilk hoverboard'umuzu açalım biz. Efe açalım bakalım.
Evet.
Efe de denesin burada.
Heh.
Açtık.
Efe bir deneme sürüşü yaptı aslında ama sonra kaldırdık.
Hoverboard. Heh. Şimdi ben şunu bir kaldırayım Efe.
Burada süremem ama.
Yerde bir deneyelim, tamam mı? Bekle. Hoverboard'u çıkardım. Şimdi şuradan bir açacağım. Önceden aslında Efe kuzey.
Oo.
Sesini gördünüz. <laughs> Sanki bir Lamborghini arabanın gidişi gibi ses çıkarıyor.
Yardım edeyim mi sana? Bir dakika.
Allah dikkat et Efe.
Heh. Gel canım. Heh.
İyi misin anne?
Allah, kaçıyorum.
Evet. Efe bak orada kim var camın arkasında? <laughs> Gördün mü? Efe çok rahat kullanıyor. Rüya ile birlikte kullan. <laughs> Bak Emir'in ellerine bak, Emir'in ellerine.
Ama bununla hoverboardla ilgili bir bilgi verelim arkadaşlar.
Sür bakalım anne.
<laughs>
Kendini öne itince öne gidiyor, arkaya itince arkaya gidiyor. Düz ve sağ yapınca ayaklarını bu tarafa gidiyor. Öbür taraftan aynı şekilde gidiyor.
Ama güzel, kolay da, çok zor bir şey değil ama birazcık pratik istiyor arkadaşlar. Efe önceden elektrikli paten kullandığı için hoverboard'u da rahat kullanabildi.
Babam hele babam sürpriz oldu bu.
<laughs> Babana sürpriz oldu, evet.
Hep kullanır bunu.
Evet.
Arkadaşlar ben de çok denemek istiyorum ama şu an benim gerçekten kötü.
Bir çalış denemeye.
Hayır, basamaklarına nasıl çıkacağım onu düşünüyorum. Ama bununla ilgili bir özel söyleyeceğim. Biz demiştik bazı arkadaşları bize bilgi verin. Hani alıp da problem yaşayan çok oluyormuş. Bu ürünle ilgili şikayet görmedik. Yani biz göremedik daha. Biz de şükür şikayette bulunmuyoruz ama özellikleri güzel. Şöyle söyleyeyim. Bunu telefona bağlıyorsunuz ve şöyle oluyor. Telefona bağladığınızda istediğiniz müziği açıp buradan size yayın yapıyor. Yani hoparlör gibi.
Evet, hoparlörü var.
Evet.
Arkadaşlar hoparlör var. YouTube'dan Bluetooth'la bağlanıyorsunuz ve giderken bildiğiniz ayaklı disco gibi <laughs> Değil mi Tubi?
Evet. Gerçekten ayaklı disco gibi yani.
İlerliyorsun.
Bildiğiniz teyp çalıyor gibi yani.
Şöyle bir şey var. Telefonda uygulaması var bu Lamborghini markasının hoverboard'unda.
Ya bir de Allah aşkına bir şey söyleyeceğim.
Hızını da öğrenebiliyorsunuz giderken.
Lamborghini mi? Lamborghini mi? Lamborghini mi? Herkes bir yazsın bakayım.
Lamborghini. Lamborghini doğrusu.
Lamborghini miydi Efe?
Lamborghini doğrusu.
Lamborghini değil mi? Bak doğru söyledim. Lamborghini doğrusu.
Niye? Senelerde herkes Lamborghini diyor.
Ama Lamborghini'ymiş. Doğrusu buymuş.
Porsche da Porsche'ymiş.
Biz bunları nereden öğrendik biliyor musun?
Porsche da Porsche.
Berk Coşkun.
Berk Coşkun'dan öğrendik.
Lamborghini miymiş gerçekten?
Evet, Lamborghini'ymiş.
Aa, ben Lamborghini sanıyordum.
Gerçeği öyleymiş. Evet, şimdi diğerine geçelim mi Efe? Hadi geçelim.
Oo. <laughs>
Tamam, diğerli. Efe teyzen nerede? Abla ne yapıyorsun?
Teyze.
Kurban olayım, gel şuraya.
Ya hayır.
Teyze.
Yürüyemiyorsun ki, gel bırak onu.
Binemez mi acaba?
Kapalı zaten, gel.
Hop desem ay.
Gel. Hop desem beline bir şey olur, hadi.
Hiç mi dene yapamam acaba?
Abla doktor hareket bile etme dedi sana ya. Geç hadi, yürü. Yürü, geç. Yürü, yürü. Sıradaki oyuncağımızı açalım.
Geçelim.
Hediye mi, oyuncak mı? Kıyafetleri açtığımızı biliyorum. Geriye kalanlar oyuncak ve böyle değişik aksesuarlar diye biliyorum ama.
Bu Efe'nin favorilerinden.
Aa evet. Bu Efe'nin Hot Wheels seti.
Oha, hem şeyi var.
Ay ıslık çalamadım ya. Böyle yapma. Yapamadım yine.
Sen iyice bugün tamam kaydın iyice.
Ay biliyorum.
Hem böyle dönme şeyi var. Hem araba koy garajı var altında.
Diğerlerini de açalım. Evet baksana. Aynen garajı var burada. Ve buradan takla atıyor ve ne oluyor biliyor musun? Bak buradan fıt uçuyor.
Havalı.
Güzel.
Efe.
Diğerlerini de açalım bakalım.
Açalım sonra da kurulmuş halini gösterelim.
Evet bütün hediyeleri açalım. Sonra da size kurulmuş hallerini de gösteririz.
Oo bu ne?
Bakalım. Onlar ne ya? Dur şunu koyuyorum bir şuraya.
Bu ne be?
Hediyelerimizin yanına.
Bu ne?
Tamam mı?
O neymiş bakalım? Ha, bu
Ne yapayım?
Aa, origami seti.
origami seti.
Origami. Aa,
Aa, bize
Ay
boyama.
bakalım.
ben bunu çok seviyorum biliyor musun?
Kum boyama.
Aa.
Kum boyama.
Bunu kim getirmişti ya?
Rüyalar herhalde.
Bakalım.
Şakir'in kum boyaması.
Hayır, rüyalarınki değildi bu.
Başka ne var? Origami seti, kum boyama.
Yine Kral Şakir.
Kral Şakir normal boyama.
Bu çıktı.
Başka?
Bu ne ya? Aa, Rafadan Tayfa'dan ıslak.
Aa!
Rafadan Tayfa ile ilgili bir şeyler var.
Evet, Rafadan Tayfa ıslak mendil.
Ya şuna bak.
Efe, kim bu?
Hayri.
Hayri. <laughs>
Ya bir dakika, Hayri'nin çorabı benim olsun mu? Ben Hayri'yi seviyorum.
İyi de Tubi.
Aa, kolum gitti.
Burada ne? Kaç yaş yazdın farkındasın değil mi? 5-6 yaş yazıyor.
Benim ayaklarım 20 numara.
Hatta bu Efe'ye biraz küçük bile ama şurada ne yazıyor? Size bir şey söyleyebilir miyim?
Ne diyor?
Yazılar var çorapta.
Ne yazısı?
Benim için küçük, insanlık için büyük bir lokma. Hayri'nin lafı tabii ki.
Hayrilik.
İşte.
Benim olay, benim biliyorsun adamın Fil Necati şeyde Kral Şakir'de, burada da Hayri.
Benim de öyle.
Ben?
Anne, sana bir şey diyeceğim. Çok komik bir soru.
Hayır, hayır bence sen olmasın. Çünkü yiyen sensin.
Evet, ben biraz yemeği seviyorum.
Aa, şampuanı.
Aa şampuan.
Aa Efe, Rafadan Tayfa şampuanı başka. Buradan aa yara bandı da var. İçindekilere bakayım bir.
Aa.
Diş fırçası da var.
Çıkarsanıza şunun içindekileri nasıl?
İki set oluşturmuşlar.
İki set mi?
Evet, Kral Şakir.
Derya bir şey soracağım. Ben Fil Necati ile Rafadan Tayfa'da Hayri'yi seviyorum. Sence ben oburları mı seviyorum?
Evet.
Efe biraz önce ne dedi duymadın mı? Anne senin sevmen çok normal çünkü sen yemeği seviyorsun dedi.
Ne dedim? Peki bana ne oldu?
Sen de sanırım yemeği seviyorsun.
Arkadaşlar bir açıklama daha yapayım. Benim kaç kilo olduğumla ilgili bazı arkadaşlar 10.000 kilo, 1000 kilo, kimisi 40 kilo
<laughs>
Yoo.
yazmış, kimisi 80 kilo. Açıklıyorum. Ben 61 kiloyum arkadaşlar. <laughs>
Yoo.
Aa ben 40 kiloydum ya, sen 61 misin?
Sen nerede 40 kilosun ya?
<laughs> Aa sen bir de düştüğüm yeri gör. Uf oldu. O gole değerdi.
Ver bakayım ver.
Çok güzel yapmışlar.
Ama harbiden güzel olmuş ya.
Ne yazıyor?
Bayıldım.
Şunu çok sevdim. Uf oldu.
Ne yazıyor? Evet.
<laughs> Tam Emirlik.
Bir tane de Efe bak diş macunun geldi. Güzel set hazırlamış.
Diş macunu değil bu, diş fırçası Derya.
Ay.
Dış ses iyi bak şuna.
Tamam, diş fırçası. Özür dilerim, özür dilerim.
Sen birden düştüğüm yeri gör.
Sen bir de düştüğüm yeri gör.
Sen bir de düştüğüm yeri gör diyor. Hani yara olmuş, uf olmuş.
Kim diyor bunu?
Hayri.
Hayri diyor.
<laughs> Diğer sete geçelim. Ya bunu kim almıştı onu hatırlamıyorum sadece.
Hadi geçelim. Ben de hatırlayamıyorum ki. Dur bakalım.
Şunları kaldıralım, alın.
Set set olarak kaldıralım da.
Evet.
Buraya geçelim.
Şimdi şuna bakalım.
Bu ne?
Bilmiyorum. Ne o?
Şaka yapıyorsun ya. Bu doğum günü benim olmalıydı.
O ne?
Kukuli.
Kukuli şam.
Ne ama? Kukuli muzora.
Kukuli'nin el sabunu getirmişler.
Aa, el sabunum bitmişti.
Aa, muzlu bu. Açayım mı?
Muzlu el sabunu.
Muzlu. O zaman
Açabilir miyim?
Açma ya, açma. En sonda açarız. Hepsini en sonda açalım. Bakayım bir.
Muz kokuluymuş da merak ettim.
Efe bir şey diyeyim mi? Sen Kukuli'yi seviyorsun ama Emir senden daha çok seviyor, biliyorsun değil mi?
Çünkü Efe'nin kukuli yaşı biraz geçti.
Evet.
ben kukuli izliyorum.
Evet, arada Efe izliyor.
Evet.
Devam edelim.
Mesela burada kukuli yok.
Bir şey diyeceğim. Sakın bunu Emir'e getirmiş olmasınlar hani Emir üzülmesin diye.
Hayır, Efe Kukuli'yi gene izliyor arada da. Bence el sabunu, hani el sabunu köpük möpük diye.
Çünkü bir saniye arkadaşlar,
Aslında bunu yiyebilir miyim?
Hayır.
bir şey diyeceğim. Neden diyorum bunu biliyor musun arkadaşlar? Benim doğum günümde hala bile bana hediye getirilirken dış ses olan Derya ablanıza da getiriliyor. Çünkü Derya abla diyor ki ben de istiyorum.
<laughs> Çünkü o benim olacak diyorum. Gizlice alıyorum, çantamı koyup kaçıyorum.
Ama sen soyguncu da değilsin ki.
<laughs> Ama bu öyle değil. Kardeşler arasında olur annem böyle şeyler.
Benim eşyalarımı istediği gibi alabiliyor onun için.
Soygunculuk olmaz ki o. Aç bakalım Efe, diğerinden ne çıkacak?
Hadi bakalım.
Yuh.
Vay vay vay.
Vay.
Deminki de Hot Wheels değil miydi?
Oo! Evet ama
Ne yapıyor?
Bu başka.
bu efsanevi bir Hot Wheels seti.
Aha bu Chelsea.
Bu nasıl ya?
Ben bunu biliyorum.
Arkasını çevirmeniz lazım bunun görmem için.
Bakayım. Bu nasıl?
Oo, çok iyi.
Bir dakika bakalım.
Bak şuradan parkur iki kişili başlıyor.
Tamam.
Buradan bastırıyorsun buna, araba buradan fırlıyor. Cüp bunların arasından geçip düşüyor.
Arasından mı geçiyor? Nasıl geçiyor?
Hiç de öyle anne, hiç de öyle.
Evet.
Aa evet. Hayır doğru söylüyor.
Amacı o değil, amacı başka bir şey.
Nasıl anne? Amaç ne?
Ne?
Amaç böyle fırlıyor, ilk çarkı döndüren oyunu kazanıyor.
Şunlar Onları
He, Olabilir.
Dönüyor.
Hemencecik de anne.
Bu işte ben ustayım.
Puanlar da var üstünde.
Bu işte ben ustayım. Ben seni yedirim.
Hı hı, göreceğiz.
Bunu da kuralım göstereceğim.
Birazdan göreceğiz.
Tabii ben bu halini... Ay ay.
<laughs> Yaşlı teyze geç yerine, geç
Ay yaşlandım
Dur
geç geç.
iyice.
yardım edeyim.
Ay annem tamam ama çok da yardım edilecek durumda bile değil.
Otur da orası benim de.
Ay evladım.
<laughs>
Ah canım evladım.
Bu neydi şimdi?
Neyse şimdilik olsun, yapacak bir şey yok. Bu ne, son hediye mi? Aa, son hediye bu da.
Ama burada bir tane yok ki.
Kaç tane var?
Bir tane var.
Bakalım.
Bir iki tane mi var?
Ne bu?
Bakayım.
Bunu anlamadım.
Bakalım bu ne?
Bu neymiş?
Ne o?
Bu ne?
Bakalım.
Safari LED aydınlatma diyor.
Aa, aksesuar gelmiş odan için.
Aksesuar gelmiş.
Efe.
Ay bana göndermişler bunu. Ay göndermişler.
Gece lambası Efe.
Bana göndermişler mi? Bana getirmişler.
Efe koş pil getir. Koş pil getir. Koş koş koş.
Koş koş koş.
Koş pil getir annem.
Bunu.
Ama sana da alırız.
Dört tane kalem pil getir bize.
Ama
Koş. Diğeri hangisi?
ay Efe'nin hediyeleri ben ondan daha meraklıyım.
Ya ben de bunu ben mi odama koysam be? Çok güzel.
Sen karışma. Benle o koyabiliriz ancak.
Sen niye koyuyorsun da ben koyamıyorum?
Allah!
Eyvah geldi. <laughs>
Allah canavar geldi.
Alın alın.
Çabuk getir, ver ver ver.
Sen ne yapıyorsun burada?
Efe bırak anne bırak.
Abisi dur dur.
Götürme sen koş, yanlış kalem pil getirmişsin. Eyvah geldi. Gördü işte.
Al canım al. Al.
Gördü. Anneciğim bu sana göre değil Emir. Ver bakalım. Emir ver. Emir bu sana göre değil Emir.
Bu mu?
Bakar mısınız lütfen? Bu benim olsun mu?
Oo! Hayır ya.
Niye?
Ne demek benim olsun?
Bu.
Evet takalım bakalım.
Hadi verin bakalım. Açıyoruz.
Bakalım şu ledler nasıl? Kara.
Herkese var.
Uyurken Emir'le beraber bunu açabiliriz.
Evet annem.
Aa evet mantıklı vallahi.
Gece lambası gibi kullanırsınız. Hatta şimdi ışığı kapatırız bakarız ne kadar aydınlatıyor diye.
Benim bunlardan hiç yok biliyor musun? Keşke benim olsa.
Tamam. Bir tanesini sana veririz.
Tamam sen de doğum gününde alırsın.
Bir sene mi bekleyeceğim?
Ne? Sana mı veririz? Ben istedim burada vermiyorsunuz ama.
Sana da vermeyeceğiz, ona da vermeyeceğiz.
Emir ne yapıyor? Al anneciğim al. Al kukuli al. Heh.
Kukuli'yi gördü ya.
Bak kukuli gidiyor.
Aa, gidiyor.
Aldı gidiyor kukuliyi. Efe bırak oynasın bırak gel sen bize oyuncaklarımıza bakalım. Açıldı mı?
Dış ses ben hasta bir insanım yardım edin.
Ver bak.
Ben açayım mı? Verin. Verin bana.
Dış ses yardım et dış ses.
Hayır ben.
Buyurun bakalım.
Vida değil vida değil.
Kaç pille çalışıyor?
İki.
Tamam.
İnce pil değilmiş ya.
Efe ışığı kapa. Koş koş koş. Televizyonu da kapa. Kapat ışığı.
Bu ne olay?
Televizyonu da kapat annem.
Geliyor.
Evet ikisini de aynı anda yapalım.
Hadi bakalım.
Normal
Bakalım.
Onun da pillerini tak.
Bu ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Sarı yeşil ne oluyor biliyor musunuz? Urfa Spor oluyor. <laughs>
Evet.
Ama renkli olacak.
Evet.
Bakalım şimdi.
Yapalım mı?
1, 2,
1,
Bilerek ışıkları kapattım.
3.
3.
Wow!
Bakayım. Ya çok güzel.
Anne.
Emir! Çok güzel. Ya bir şey değil mi? Gerçekten çok güzel ama.
Çok güzel.
Baksın mı o da annesi?
Senin odan da...
O da baksın. Onu da istiyor. Verin. Verin, onu da istiyor.
Al canım al.
Bu da benim.
Dur baksın abisi.
Emir oyuncak değil annem. Ay aldı kaçıyor.
Bunu kırarsa ondan
Minik köylü kaçıyor. Eyvah. Gidiyor.
benim
Gel buraya minik köylü.
bırakmıyor.
Tamam abisi bırak bırak. Tamam neyse bırakma, oynayın.
Hepimizden önce Emir aldı.
Yapacak bir şey yok.
Ama
Arkadaşlar biz hediyelerimizi açtık.
başka bir şey daha yok demedim. Başka bir şey daha var.
Kıyafetlerini açmıştık ya o gün. Başka da bir şey kalmadı.
Ama teyze bir tane daha var dememiş miydi?
İşte tamam anneciğim.
İki taneydi işte, iki tane çıktı.
Birisi ağaç, birisi de zürafaydı.
Emir sakın diye bunları düşün.
Hot Wheels'leri kurmayacak mıyız?
Hot Wheels'leri de kurarız, başka bir videoda gösteririz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Bay bay.
Seni daha çok yormak istemiyorum ben.
Ha, sağ olun. Vallahi çok teşekkür ederim. Arkadaşlar isimlere gelince ben rahatsızlanınca böyle apar topar sağ olsunlar beni getirdiler buraya. Bakmak için Derya ablanız. Ne kadar
Ne
<laughs>
böyle minik bir cadı olsa da Derya ablanız sağ olsun bana çok iyi bakıyor.
kadar güzelce bakıyor.
Onun için isim listesini unuttum. Haksızlık olmasın diye de aradan isim alıp okumak istemedim. İsimlerinizi yazın. Ben inşallah iyi olacağım ve isimleri tekrar okumaya başlayacağım. Önemli olan defterime ulaşmam. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Hoşçakalın.
En başta lütfen sağlıklı kalın. Çünkü sağlık her şeyden önemli.
Arkadaşlar hasta diye hatırlamıyor. Doğum günü olanların doğum günü kutlu
Oh vallahi.
Kutlu
olsun.
Doğum günü olan bütün kardeşlerimizin doğum günü kutlu olsun.
olsun.
Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Dua edin de geçsin benim ne olursunuz.
Rap, rap.
Şu hoverboard'u ben de deneyeyim ya.
Evet. Yazık, dua edin.
Dıt, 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 dıt.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Sen de bay bay.
Bay bay yapıyor arkaya.
Bay bay.
Bay bay.